Bu dünyada sanayileşme sürdürülebilir olsun istiyorum. Dünyadaki bütün canlılar temiz su içsin istiyorum.
Açlığın olmadığı bir dünyada yaşamak istiyorum.
Dünyada her beş saniyede bir çocuk ölüyor. Hiçbir bebek ölmesin istiyoruz.
Dear future generations, I think I speak for the rest of us when I say sorry.
bir Ocak iki bin on altıdan itibaren on beş yıl boyunca tüm dünya on yedi sürdürülebilir kalkınma hedefini yerine getirebilmek için çalışacak.
Sorry we left you with our mess of a planet. Sorry that we were too caught up in our own doing to do something.
Dünyamızı kendimiz ve çocuklarımız, sonraki kuşaklar, ayrıca tüm canlılar için daha yaşanır bir yer haline getirmek hala mümkün.
Sorry we listened to people who made excuses to do nothing. I hope you forgive us. We just didn't realize how special the earth was, like a marriage gone wrong.
Yoksulluğun ve açlığın nedeni dünyamızın kaynaklarını adil bir şekilde paylaşamıyor olmamız değil mi?
We didn't know what we had until it was gone. For example, I'm guessing you probably know it as the Amazon Desert, right?
Demek ki çözülmesi gereken ilk mesele bu.
Well, believe it or not, it was once called the Amazon rainforest, and there were billions of trees there, hundreds and gorgeous, and...
Bunun için de dünyamızın kıt kaynaklarını daha doğru biçimde kullanmamız gerekiyor.
Oh, you don't know much about trees, do you?
En azından ben bireysel olarak dünyamızın kaynaklarıyla dost bir hayat yaşıyorum diyebilmek çok önemli.
Well, let me tell you, trees are amazing, man. We literally breathe the air they are creating. They clean up our pollution, our carbon. They store and purify water, give us medicine that cures our diseases, food that feeds us, which is why I'm so sorry to tell you that we burned them down.
Üretimden ama her şeyden önce tüketimden gelen gücü önemsemek ilk adımımız olabilir. Dünyaya ve hayatlarımıza bakarken, tercihlerimizi sorgularken, küresel hedefler gözlüğü takmakla başlayabiliriz işe.
Cut them down with brutal machines, horrific, at a rate of forty football fields every minute. That's fifty percent of all the trees in the world gone in the last hundred years.
Peki dünyayı bu gidişattan kurtaramazsak ne olacak?
Why? For this. And that wouldn't make me so sad if it weren't so many pictures of leaves on it.
Onun cevabını da dünyamızın vaziyetine baktığımızda zaten yavaş yavaş anlamaya başladık.
You know, when I was a child, I read how the Native Americans had such consideration for the planet that they felt responsible for how they left the land for the next seven generations.
Aşırı yoksulluğu sona erdirmek, eşitsizlik ve adaletsizlik ile mücadele, iklim değişikliğini düzeltme, on yedi küresel hedeften birkaçı.
Which brings me great sorrow, because most of us today don't even care about tomorrow.
Bütün ülkelerde, tüm insanlar için, bunların gerçekleştirilmesi için herkesin bu hedefleri bilmesi gerekiyor.
So I'm sorry. I'm sorry that we put profit above people, greed above need, the rule of gold above the golden rule. I'm sorry we use nature as a credit card with no spending limit, overdrafting animals to extinction, stealing Your chance to ever
Eğer biz bunun için çabalarsak, liderlerimiz bunu gerçekleştirebileceklerdir. Hedeflerin daha çok insan tarafından öğrenilmesi gerekiyor.
Sorry we poisoned the ocean so much that you can't even swim in them.
Hedefleri paylaşmak için sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
But most of all, I'm sorry about our mindset, because we had the nerve to call this destruction.
Sohbette, e-postada, tartışmada, ürünlerde, evde, iş yerinde, okulda, nerede olursa olsun herkese anlat.
Hey, Fox News, if you don't think climate change is a threat, I dare you to interview the thousands of homeless people in Bangladesh.
Herkese anlat ki umutlar hep yeşil kalsın.
See, while, while you were in your penthouse nestled, their homes were literally